Şimdi motorda ilk ders neyden başlar biliyor musun?
Motorda ilk ders neyden başlıyor? Ha?
Evet.
Motorda ilk ders limon sıkmayla mı başlıyor?
Evet.
Ne alaka?
Anlarsın. Taşınmamıza rağmen eski evin düzlüğünden hala faydalanıyoruz. Bin.
İneyim.
Her şeyden önce freni nasıl sıkman gerektiğin.
Böyle.
Dört parmak da kullanabilirsin, iki parmak da kullanabilirsin ama sıkma şeklin.
Parmak daha sağlıklı.
Hani nasıl sıktığın. Yavaş yavaş.
Ha.
Limon sıkar gibi.
Limon sıkar gibi ha.
Ya. Arka frenin yerini hatırlıyorsun.
Ha burada bu.
Hı hı. Giderken nasıl basacağını hatırlıyor musun? Hani motor çalışmaya başladığında ayağının nerede duracağını.
Burada. Değil mi?
Birazcık daha ayağının o kemiği buraya gelecek. Evet.
Ha. Parmak kısmının böyle orta. Tamam.
Ve dizlerinle sıkıyor olacaksın depoyu.
Evet.
Yani motoru kollarınla taşımayacaksın. Bacaklarınla sıkacaksın.
Bacaklarım yani.
Ve ellerin bunların üstünde kalmayacak. Freni yapacağın zaman frenin üstüne gidecek. Debriyaj vites değiştireceğin zaman debriyajın üstüne gidecek.
Evet.
Tam aynen debriyajı dört parmağınla sıkman daha sağlıklı.
Evet, debriyajda dört parmak okey de frende üç parmak daha rahat sıkıyor.
Vitesleri hatırlıyor musun?
Vitesler aşağı attığında bir atıyordu.
Hı hı.
Sonra yukarı çekiyorsun değil mi?
Evet.
2, 3.
Şimdi motoru çalıştır.
Şuradan değil mi?
Hı hı. Sonra evet.
Evet.
Hafif bir gaz ver. Gazın ne kadar geldiğini anla. Yapacağın şey giderken hın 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 değil, gazı sabit ver. Şimdi biraz sabit ver gazı.
Sabit.
Anlıyorsun değil mi?
Ben sabit tutuyorum, açılıyor.
Çok sıkma gidonu da. Dirseklerin hep birazcık kırık olacak. Fren yapacağın zaman gazı bırakıyorsun.
Gazı bıraktım freni.
Ve debriyajı sık. Sen sık yani.
Fren yaparken debriyajı mı sıkar?
Debriyajı sıkmazsan motor stop eder.
Evet, araba mantığı. Okey.
Aynen. Şimdi debriyajı sık.
Sıktım.
Hiçbir şekilde bırakma. Motoru birinci vitese tak.
Taktım.
Çok hafif bırak. Hiç gaz vermeden çok hafif bırakarak ayağın yerde olsun yine.
İkisi de mi yerde?
İkisi de yerde olsun, evet. Debriyajı yavaş yavaş bıraktığında o kendi boşluğuyla ne kadar yürüdüğünü gör. Gaz verme. Sadece debriyajla. Nerede kavradığını gör. Anladın mı?
Aha.
Şimdi sık. Aynen. Gaz vermeden debriyajı bırakacaksın.
Freni kullanacağım aynı şeyde.
Debriyajla yürüteceksin. Ama freni de sık.
Tamam.
Yumuşakça.
Okey mi?
Böyle devam et biraz.
Ha. Antrenman.
Hissettin değil mi?
Aha.
Çok güzel gidiyorsun.
İyi mi?
İyi.
Kuvvetli ya. Aha.
No problem. Debriyaj sıkılı. Boşalmana gerek yok.
Bir daha.
Yo. Sadece buna basacaksın. Evet. Kamerayı da ayarladık. Şimdi öyle birkaç kere daha devam et söylediğim gibi.
Elim frende olsun mu?
Elin frende olmasın. Freni yapacağın zaman frene bas.
Yapacağın zaman değil mi?
Yani sen gazı hiç kullanmadan debriyajla bir yürütmeye odaklan.
Tamam, okey.
Kavradığı yeri anla.
Hadi.
O zaman şimdi hafif hafif gaz ver ama gazı ani vermemeye dikkat et. Yani hafif hafif.
Hadi bakalım.
Debriyajı bırakırken. Şunu ama sakın yapma.
Yolun
Önce gazı verip sonra debriyajı bırakma. O debriyajı hafif bıraktığın nokta var ya, oradayken gazı ver.
oradayken öyle.
Diğer türlü aslında bir bakıma gücü biriktirmiş olursun ve atar seni.
Ha.
Onu istemiyoruz.
Anladım.
Kavradığı yerde gazı istiyoruz.
Kavradığı yerde ha.
Aynen.
Okey. Ayaklarımı da koyayım değil mi gidelim?
Giderken ister koy ister koyma. Duracağın zaman ayaklarını indirmeyi unutma.
Okey.
Yani gazı bırakıp fren yapacaksın.
Gazı bırakıp
Gazı bıraktığın zaman debriyajı sık ve ön freni yavaşça. Düşebilirsin, problem yok.
düşmeden yani çok mühim nokta.
Düşme, aynen.
Ama düşmeyeceğiz.
Düşme, düşme.
Yok, heyecan yok.
Tamam.
Öğrenme isteği var sadece. <laughs>
Yine debriyajı yavaş yavaş az önceki gibi bırak. Çok hafif gaz ver. Olur da çok hızlı gelirse bam diye frene asılma. Debriyajı sık sadece. Güzel. Helal be. Debriyajı bırak.
Güzel ya bayağı. Biraz daha devam edeyim böyle. Söndürdük.
Ha, ne yaptın da söndü?
Önce frene bastım.
Ha, aynen.
Ha.
Şeyi fark ettim. Ayağının tam şu kısmıyla basmıyorsun peki. O kısmıyla basman daha sağlıklı.
Böyle.
Biraz daha geri, aynen. Bunu da yaslıyorsun çünkü. Bacaklarını sıkıyorsun değil mi?
Ha.
Tamam. Ön frenden önce arka freni hissetmeye çalış. Yani hemen ön fren yapma. Sadece bu sefer arka frenle durmaya çalış.
Sadece arkayla.
Aynen. Ama şunu yap. Ayağın arka frenin üstünde olmasın. Ayağın yine normal pozisyonunda olsun. Her duracağın zaman arka frene şey yap. Arka frenden ayağını indirmek zorunda da değilsin. Sol ayağın sadece inecekmiş gibi fren yaparken düşün. Tamam mı? İyi gidiyorsun. Güzel.
Yes guys.
Devam. Gidiyorsun ya. İkiye at.
Ha.
Duracağın zaman bire atmasan da olur debriyajı sıktığın sürece. İkiye attığında daha çok hızlanacaksın.
Okay.
Atabildiğinde bire at. Atamadığın zaman debriyajı sık. Durduktan sonra bire at. Problem değil. Önemli olan o vites geçişini anlaman. Ama ikiye atarken dikkat etmen gereken şey şu. Gazı bırakıyorsun.
Debriyaja basıyorsun.
Debriyajı sıkıyorsun. Ama ikiye attığında debriyajı aynen böyle ilk kalkarkenki yavaşlığında bırakıyorsun.
Okey, anladım.
Anladın mı? Diğer türlü mesela daha hızlı olduğun zaman, ani bıraktığın zaman kaymaya arkadan sebep verebilirsin.
Ha, zınk diye.
Aynen.
Zınk zınk.
Yani yumuşak.
Anladım. Yumuşak.
O ilk kalkışı düzgün oturtman o yüzden çok önemli. Aynı hassasiyet her debriyaj kullandığında.
Eyvallah.
Ellerini böyle tutmuyorsun değil mi böyle?
Yo, normal.
Rahat değil mi? Ellerinde ağrı yok.
Yo.
Tamam, iyi. Şimdi geri kalan çekimi artık X97'nin kamerasından devam edeceğiz.
Oh yeah.
Hazır mısın?
Aha.
Hadi gel. Şimdi duba olmadığı için böyle bir şey yapacağım. Şimdi önce suluğu koyalım. Su da yanacak ama yapacak bir şey yok. <laughs> Sonra <clears throat> şöyle. Bence bu gayet yeterli. Şu en baştaki termosu birazcık daha ileri alacağım. Çünkü ilk etapta ne kadar tamam çok üstüne gitmemek lazım olsa bile kaçış manevraları vesaire. Yani zaten 8 çizdirmeyeceğim. Slalom. Şey slalom.
Böyle anladım ama.
Sol sağ sol sağ. En sonunda muz kabuğu var. Çok belli olmuyor ama.
Gördüm.
Burada önemli olan şey bacaklarınla iyi kavruyor olman.
Tamam.
Birle gel.
Ha.
Arka freni kullan ama ön freni kullanma.
Sade arka fren.
Aynen.
Süper. Olur öyle. Diyorum. Ya kedi benim ayağıma basıp duruyor. Gel hadi gel. Öyle. Birazcık da yalnız bırakmak lazım. Onlar da var tabii, değil mi? Şimdi dedim ki çıkışlarında gaz ver. Girerken yavaşla, çıkışında gaz ver. Onu deniyor. Arka freni de entegre ederek anladı demek istediğim şeyi bak. Fark var çünkü. Az önce öyle gitmiyordu. Şu anda aslında gaz fren gaz fren dengesini çözerken de <clears throat> bir bakıma motoru dengede tutmayı da daha iyi öğrenmiş oluyor. Tabii ki ileride daha ben sürmek istiyorum Türkiye'de diyecek olursa Zafer Hoca, <laughs> canım hocam, Zafer Hocam, Fulya Hocam hep beraber bir eğitim yapmamız şart olacak ki ben de isterim yani. Çünkü hiçbir zaman şey değil. Şöyle sürüyorum, bu kadar yıldır sürüyorum, bu kadar kilometredir sürüyorum vesaire. Bu arada Yunus polislerin eğitimine de katılmak istiyorum, o ayrı konu da. Eğitimin sonu gelmiyor. Eğitimde senin zaten yapabiliyor olduğun, biliyor olduğun şeyleri tekrarlamış olsan, yeni bir şey öğrenmemiş olsan bile onları tekrarlamak çok kıymetli ki zaten bu eğitimlere bu kadar paralar veriliyor vesaire, hani boş alan eğitimleri. O paranın verimini almak için sadece orada birkaç saat bir gün bulunmak değil olay. Orada öğrendiklerini doğru öğrenip sonrasında kendin boş bulabildiğin bir alanda bunları tekrar tekrar kullanmak. O zaman eğitimden bence asıl verimi almış oluyorsun. Ve motora ilk başlarken bu eğitimleri almak çok kıymetli. Çünkü bir şeyi sıfırdan doğru öğrenmekle yanlış öğrenilmiş bir şeyi doğruya çevirmek arasında bayağı fark var. İlki daha kolay. Daha zor gözükse bile daha kolay. Ben pistte yaşamıştım bunu mesela. Kendim diz değdirmeye çalışıyordum. Sonrasında o doğru pozisyonu oturtmak, ki hala tam doğru pozisyonda olduğumu düşünmüyorum, daha zordu benim için. Sıfırdan öğreniyor olsam daha kolaydı. Neyse. Şimdi Dağhan geliyor. Bakalım Dağhan da duygularını, düşüncelerini söylemeden edemeyeceğim. Ben eskiden şey bir insandım. İşte anne baban izin vermiyor. Anne babanı ikna edeyim, işte herkesi motora ikna edeceğim vesaire. Artık hiç öyle değilim. Dağhan'ın da trafikte sürmesini istemem. Sadece biliyor olmasını isterim. Daha geçen gün motorotaya gittik. Genç bir çocuk vardı, Doğaç'ın arkadaşı. Çocuğu arkadan çarpmışlar ve annesiyle anneannesi geldi. Motorun arka jantı Voge'du motor. Arka jantının şeyleri kırılmış falan. Öyle bir çarpma. Omuriliğinde falan problem varmış. Hani O insanların, onu motora ben başlatmadım ama annesi görüyorsun falan. Üniversite sınavına girdikten birkaç hafta sonra oluyor olay. O aileyi o halde gördükten sonra yok yani kimseyi, sırf o da değil, daha önceden beri böyle düşünüyorum da bu da örneklerden biri. Kimsenin motora başlamasına vesile olmak istemiyorum o yüzden. Başlamış birine ama doğru yolda kalmasını sağlamak isterim. Çünkü çok fazla yanlış şey var sosyal medyada. Neyse. İç karartıcı sohbetimin sonuna geldik. Anlat. Nasıl geçiyor?
Hissiyat çok güzel ama motor sürmeye alışkın olmadığım için bilek ellerim ağrıdı biraz. Fazla sıktım herhalde. İstemsizce oluyor.
Yavaş gevşek bırakmayı öğrenirsin.
İşte olabildiğince gevşek bırakıyorum. Böyle rahat bırakmaya çalışıyorum ama yine istemsizce böyle sıkılıyor.
Dönüşler?
Dönüşler güzel.
Gaz fren dengesini anladın değil mi o dönüşteki?
Anladım. Ha. Gittim sonra arka fren yapıp ikiye indirdim. Sonra bir daha bire indirdim. Güzel. Başka kimse yok.
Öyle kıymetli şeyleri koydum yani bak. Suyumuz var.
Hani az önce kaskımı eziyordum.
Ha.
Az kalsın ezecektim. Bir test olacaktı kaskta. Bir şey olmazdı ama ya.
Aynen. Bir tek muz kabuğu. <laughs> Kaskın da çok güzel. Çok iyi. Yapıyor değil mi? Yapıyor ya.
Rolleri değiştik şimdi. Evet. Bugün hem motor sürmeyi öğrendik. Öğretmenim sağ olsun. Bana özel öğretmenim sağ olsun. Çok güzel öğretiyor. Vites atmayı, ondan sonra slalom, ondan sonra frenli vites düşmeyi şanzımanı yormadan.
Slalom. Tamam. Motor freni.
Motor freni, pardon. Yanlış anlatıyor olabilirim ama öğrendim.
<laughs> Hayır, öğrendin işte. Güzel anlattın.
Öğrendim. Şimdi BMX sürmeyi öğreteceğim. Temel hareketleri, işte ön kaldırmadır, arka kaldırmadır, fren yapmadır. Frensiz bisiklette nasıl fren yapılır onu göstereceğim. Çeşitli çeşitli ilerleyeceğiz. Şimdi öncelikle ayak mısın, sol ayak mısın? Ona göre pedal pozisyonu ayarlayacağız.
Nasıl anlarım sağ ayak mıyım, sol ayak mıyım?
Evet. Yani
Yani sol ayak da olsam şu anda göbeğin yönünü değiştirecek halimiz yoktu.
zaten o daha çok biraz profesyonelliğe, biraz daha şeye giriyor. Zevke giriyor. Free coaster olduğu için pedalında boşluklar var. Tabii normal kaset göbeklerde pedalda boşluk olmuyor. Eğer siz de free coaster göbekli bir bisiklet aldıysanız ilk bisiklet olarak bu boşluğa öncelikle alışmanız lazım. Ve frensiz gördüğünüz gibi. Şimdi bin üstüne.
Bilmiyorum.
Şimdi sana fren yapmayı öğreteceğim. Ayağının uç kısmını şu kısma getirmen lazım. Mesela bisikletin üstündeyken fren yapacağında ayağını oraya götüreceksin. Ayağının hissiyatına göre, yani motorda fren yapıyormuş gibi düşün. Elle yaptığını ayakla yapacaksın. Biraz daha hızlı gidip onu deneyebilirsin. Bağcıksal sıkıntılar.
En korktuğum şey biliyor musun? Spinning dersinde benim başıma geldi. Ve o aletleri biliyorsun, bisiklet aletlerini.
Evet, o yüzden ben ayakkabıları böyle değil, bunu yaptıktan sonra şu kulakları bir düğüm daha atıyorum ki açılmasın.
Şunu da sağlamlaştır. Bağcıkları içeri soksak daha iyi tabii. Ama abi bırakmayacağım demiştin.
<laughs>
<laughs>
Güzel. Şimdi bana doğru hızlan, sonra fren yap. Güzel. Ön kaldırma.
Tamam.
Kol gücüyle ön kaldırma. Pedal desteksiz, yani pedalı çevirmeden ön kaldırmayı öğreneceğiz. Burada aynen kaldıracaksın, indireceksin, tekerde yürümeyeceksin de ayak pozisyonuna dikkat ediyoruz ve pedalda şimdi bir ayağını koy pedala.
Kaldıracağım, indireceğim. Kaldıracağım, indireceğim. Tekerde yürümeyeceğim.
Aynen. Pedal pozisyonu bu olması lazım. Birazcık önde de olabilir. Çok hafif. Çok da öne değil. Aynen. Tam bu kısım. Şöyle. Ayak pozisyonlarınız pedaldayken böyle olması lazım ki daha düzgün ve daha rahat yapabilmeniz için. Önünü kaldırırken,
Yokuş aşağı burası birazcık.
evet. Önü kaldırırken tamamen kol gücüyle vücut ağırlığını geriye vererek çekiyorsun.
Ayakta mı, oturarak mı?
Ayakta.
Tamam.
BMX'te bütün hareketler ayakta yapılır. Oturarak hareket yapamazsınız BMX'te.
Gidiyorum.
Evet.
Korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok. Çok iyi. Çok güzel fren. Pedala basmadan.
Pardon.
Evet. Çok iyi. Yes.
Yoruldum biliyor musun?
Ha.
<laughs> Sıcak.
Kask takmayı ihmal etmiyoruz. Yeni de öğreniyor olsanız, profesyonel olsanız bile.
Böyle binmemek de lazım aslında. Canınız, Can Azaz'ın kaval koruyan dizliklerinden alacağız motoru. <laughs>
Dik.
Arka kaldıramıyor.
Arka kaldırmayı da bir nebze çözdün, yapıyorsun. Şimdi bunny hop'a geçeceğiz. Bunny hop'un temeli ön kaldırmayı ve arka kaldırmayı öğrendikten sonra, yani önü kol gücüyle çekiyorsun. Arkayı da kol gücüyle ve vücudunun ağırlığıyla itiyorsun.
Göstersene bir.
Göstereyim. Çektin kol gücünle. Sonra ittin. Çektin, ittin. Çektin, ittin. Pozisyonu böyle. Eğildim, güç topladım, ittim. Kafayı da öyle yapacağım. Vücudu da öyle. Böyle. Böyle olması çok normal. Moralinizi asla bozmayın böyle olduğu için. Pratik yapa yapa.
6.
Video İşte o zamanla oturuyor balım.
Ama suç benim değil. Benim bir ayağım, bacağım diğerinden uzun.
Evet, ondan dolayı. <laughs> Kalkacak gibi oldu ama kalkmadı. Eller. Oh yeah, bunny hop. 1. 2. <laughs> Çok iyi. 3. Ah, olur öyle. Devam. Çok iyi. Güzel.
Ya.
Tamam. Oldu gibi. Evet. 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 Çok iyi. Güzel fren. Dikkatli. <laughs> Evet.
Yokuş aşağıya daha zor.
Ama çak. Çok iyisin.
Oh.
Bunny hop öğrendik.
Çok yorucu ya. Ben bisikletle yokuş çıkmayı bile sevmiyorum. Yapana kadar su yok.
<laughs>
Hakikaten yapsak bile su olmayacak galiba.
Güzel. 3'te 3. İyi.
Ay!
<laughs> Durdun.
<laughs> Arada oluyor.
Olur öyle. Evet.
Ay. Ne kadar kalkıyor?
Ece. Yani şöyle falan kalkıyor. Ama bu başlangıç için çok güzel. Çok normal yani. Ve sen bana yavaş, zor öğreniyorum dedin ama hayır hayır, gayet iyi öğreniyorsun.
Ben disleksiyim ya.
Gayet de hızlısın. Çabuk öğreniyorsun.
Stop yapamıyorum.
Frenimiz yok stopu için. Ah hop.
İyi mi?
Aha. Hop yani. İyiydi.
Yani.
Sente?
Tekerde. Şuraya gelince bunny hop denedim, yapamadım.
Ha.
Aa, keşke 8 yaşında 6 yaşında falan olsam. Bisikletten motordan iner gibi inmem peki.
Mutluyuz. İkimiz de yeni bir şeyler öğrendik. Ben motor sürmeyi öğrendim. Ece BMX sürmeyi, fren yapmayı, bunny hop atmayı, önü kaldırmayı falan hepsini öğrendi. Ben de vites atmayı. Bunları söyledim zaten. Otomatiğe bağlıyor kafa.
Şimdi eve gidip soğuk bir duşa gireceğim.
Evet.
Ha bir de ekipman.
Ekipman. Evet.
Motorda da bisiklette de ekipman. Bakmayın böyle olduğuma. Ekipman olmadığı için huzursuz hissediyorum kendimi.
Motor kasklarımız Yohe FG601 Motor Butik'ten.
Ben
Evet, telefon tutucumuz da Motor Butik'ten. Onun için de X97 Pro
Duolink X97 Pro da Motor Butik'ten. BARETTA10 kodumuz var. İndirimli.
%10 indirimle alabilirsiniz.
Evet, teşekkür ederiz Motor Butik. Kullandığımız ürünlerin linklerini de açıklama kısmına da tekrardan kodu yazarız.
Evet. Alttaki açıklamadan bulabilirsiniz. Nokta.